Merhaba Balık Burcu ve özellikle de yükselen burcu balık olanlar, Haziran iki bin yirmi bir yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edebilirsiniz ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi alabilirsiniz. Geliyoruz Haziran ayına. iki Haziran'da Venüs'ün Yengeç Burcu'na konumlanmasıyla bu aya başlıyoruz. Aşk hayatınızda çok keyifli bir aya başlıyorsunuz. Mutluluk, huzur, keyif ve bununla birlikte biraz böyle finansal çıkışların bu konularla ilgili belki gönül ilişkisi içerisinde olduğunuz bireye böyle hediyeler vesaire bu konuları da gösterir. Ama burada keyifli bir etki de mevcut. Bununla birlikte kısa vadede bir finansal çıkış da söz konusu. Burada çocuklarınızın hayatıyla ilgili de yine aynı oranda finansla ilgili bir takım e, bütçe ayırma gibi durumları da gösteriyor. Çocuklarla iletişim, ilişkiler daha keyifli olacaktır bu döngüde. Birbirinizi anlayabilmek ya da hani düşüncelerinizi ifade etmek konusunda bu şekilde etkilerle Haziran ayına başlıyoruz. on Haziran'da İkizler Burcu'nun on dokuz derecesinde Mrigasira takım yıldızında güçlü bir yeni ay güneş tutulması gerçekleşecek. Sizin dördüncü ev konularınızla ilgili. Ev, yuva, aile alanları. Köklerimizdir bizim, miras konularını ifade eder. Baba figürü, anne figürü, özellikle babayı ilk etapta ifade eder ama ebeveynlerle ilişkili bu evde bir yeniliğiniz mevcut. Yeni bir ev düzeni oluşturmak, yeni bir ev almak. Burada bu yeniliği yaparken Merkür de burada ve geri harekette. O yüzden yapmış olduğunuz bu yenilik konusunda fazlaca dalgalanmalı enerjiler oluşturuyor. Gitgelli ruh hali, karar verememe. Mrigasira'nın doğası da bu şekilde. O da yine dalgalıdır. Net bir e, şeye bürünemez. Şu ya da bu diyemez. Bir geri çekilme, bir karar verme etkilerini oluşturuyor. Bu gitgelli ruh hali. Bu süreç yirmi üç Haziran'a kadar devam edecek. Çünkü Merkür düz seyrini yirmi üç Haziran ve sonrasında başlayacak. O yüzden bu yirmi üç Haziran'a kadar, on Haziran'dan yirmi üçüne kadarki süreçte git geldi böyle bir karar verme, tekrar geri adım atma ya da böyle verdiği kararda tam net emin olamama gibi durumları gösteriyor. Ama özellikle böyle bir ev almayı planlıyor ya da işte birçok seçeneğinizin olduğunu gösteriyor açıkçası bu gösterge. Ev, yuva, aile, ev almak, evle ilgili bir düzen, miras, topraklar, köklerimiz, ebeveynlerle ilişkiler, bunların tamamı ile ilgili bir yenilik mevcut ve bu yeniliğin seçeneği bol bir yenilik ki kadersel düğümler burada olacağı için zaten burada bu yıl boyunca yoğun etkiler sizi bir şekilde bir kararı almaya, var olan karar ve bunun akabinde o yolda ilerlemek adına biraz itelemeler söz konusu olacak. O yüzden bu etki de yine buna mukabil bir etki.
Sonra on bir Haziran'da Mars Aslan Burcu'na gelecek. Sizin iş hayatı ve iş ortamı, iş yükü, iş bölümü ve iş hayatı ile ilgili her türlü gündeminizi ifade eden bir evde. Mars burada biraz böyle iğneleyici iş arkadaşlarınızla, iş ortamınızda biraz böyle sivrileceğiniz durumları gösteriyor. Gerek aksiyona geçmek, gerek böyle fevrilik gibi durumlar da var. Burada özellikle iş ortamında biraz böyle gerginliği artırıcı bir tutumda olma ihtimaliniz ya da gergin bir iş ortamında sizin de böyle daha da hani bu fevrilikle bu ortamı gergin, germek gibi bir anlamı var açıkçası. Mars geldiği evin konularıyla ilgili adeta harekete geçirir. Birey o konularla ilgili böyle koşmak ister, aksiyonda olmak ister. Ki bu süreçte Merkür de geri harekette olacağı için bu koşmak daha böyle fiziksel olarak değil, e, iletişimsel olarak böyle fevrilik, üslupsal bir savaşı da gösteriyor. O yüzden biraz daha stabil minimize kalmanızı öneririm. Sonrasında yirmi Haziran'da büyük benefik faydalı gezegen Jüpiter iki derece ilerleyebildiği Balık burcunda artık geri harekete başlayacak. Sizinle ilgili çok güzel etkilerle dolu iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayı. Biz burada böyle iki derece kısa bir fragman şeklinde o şansları gözlemledik hayatınızda. Böyle güzel, faydalı girişimlerinizin muhakkak ki olumlu sonucunu alacağınız etkilerle dolu bir süreci başlatacak. Ama bu geri hareketiyle yirmi Haziran'dan sonrasındaki süreçte böyle bu keyifli, şanslı etkiler biraz bir köşede bekliyor gibi düşünebilirsiniz. Sizin direkt elinizden alınma gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. Sadece biraz bekletecek. Sonrasında düz seyrine başladığında bu konularla ilgili şanslı fırsatlarla dolu etkileri tekrardan size vaat edecektir. Burada özellikle böyle ilahi plana kendimizi bırakmakla ilişkili kabul edilir Jüpiter'in doğası. Burada kendinizi böyle hayattaki gayretlerinizi gösterdikten sonra ilahi plana nasıl bırakıyor iseniz işte bu süreçte biraz bırakamıyorsunuz. Hala yine kontrol, hala yine üzerinde böyle bir baskı oluşturuyorsunuz anlamına geliyor. O yüzden burada karşı eve odaklanmak gerekir. Yani ikili ilişkiler, diğer insanlarla diplomasi, konuşma, iletişimde kalmak size çok daha fayda sağlayacaktır. Sonrasında yirmi üç Haziran'da Merkür düz seyrine geçecek. Ayın başındaki kafa karışıklığı da adeta düz rayına oturuyor. Bu süreçten sonra özellikle bir evrak, belge işlerini bu süreci ertelediyseniz bu süreçten sonrasını değerlendirebilirsiniz. Olumlu gelişmeler yaşama ihtimaliniz yüksek ve evrak, belge imzalama, evraklarla ilgili her türlü gündem Merkür'le ifade edilir. Burada ikizlerde de verimli çalışacağı için size avantaj getirecektir. Sonra yirmi dört Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay üç derecede ve Mula takım yıldızında.
Sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, bu konularla ilgili bir tamamlanma süreci, kariyerden gelen gelirlerde artık bir sona geliyorsunuz. Beklentileriniz, umutlarınız, istekleriniz her ne ise kariyer başlığı altında, çünkü kariyerden gelen gelirleri ifade eder, kariyerdeki beklentilerimizi ifade eder. Bu konularla ilgili artık bir tamamlanma süreci ve bu dolunay Mula'nın takım yıldızının doğasında, yani siz bunu böyle anlık bir karar olarak almıyorsunuz. Uzun soluklu, uzun zamandır kariyerle ilgili böyle zihninizde kurcalayan bir bilgi var ise, çünkü bu bir derinlemesine bir bilginin ışığında karar verir Mula takım yıldızı. Aceleci, fevri falan değildir. Gayet nettir. Aldığı karar e, uzun solukludur. Yani böyle anı kurtarmak gibi değildir. O yüzden böyle arkadaşlıklarınız, hayattaki beklenti ve umutlarınız, kariyerden gelen gelirler konusunda bir sona geliyorsunuz. Ve bu son artık ileriki döngülerde tekrardan karşınıza çıkmayacak bir son olarak gözlemleniyor. Mula'nın doğası biraz bu şekilde etkilerle dolu. yirmi yedi Haziran'da da Venüs Aslan Burcu'na konumlanacak. altıncı evinizle ilgili bu arkadaş ortamınızda, bu iş hayatındaki arkadaşlarınız konularıyla ilgili. Hani böyle dedim ya, ayın başında böyle fevri olma ihtimaliniz ya da böyle üslupsal bir savaşa girme ihtimalinizi gösteriyor. İşte yirmi yedi Haziran'da bu biraz gönül alma etkisini gösterir. Venüs buraya gelerek o konularla ilgili böyle naif, dingin bir hale bürünmektir. İş ortamınız, iş arkadaşlarınız, böyle günlük iş bölümünü yaptığınız insanlarla ilgili günlük rutin işlerimizi de ifade eder. Burada böyle güzel, size destek oluşturacak, destek verecek bir üsluba da bürünmek olabilir ya da bir destek görmek de olabilir. Bunların hepsini kapsar. Venüs geldiği evin konularla ilgili hoşluk oluşturur. Burada böyle bir durumu da gösteriyor. İş ortamında daha en azından keyifli bir etkiyi sunuyor. Burası sağlıkla ilişkili bir evde olduğu için Venüs ve Mars sağlık evinde ve bir cerrahi operasyon için sizi tetikleme etkisini de gösterir. Hani böyle küçük bir problem, es geçilen bir problem var ise bu daha da belirginleşerek bir cerrahi operasyon döngüsüne gitme zorunluluğunuzu da gösterme ihtimali mevcut bu göstergelerin ışığında. Genel etkileriyle bu şekildeydi Haziran ayı. Sizin için ebced değer hesaplamalarında Ya Rahim esması çıkmış, iki yüz elli sekiz defa söylemeye gayret edin. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.